Bu ülkenin su kaynaklarından biri dünyanın en uzun nehir. Peki dünya haritasında nerede bulunuyor? Kıtanın en büyük ülkelerin arasında 3. sırada yer alıyor. Geçmişten günümüze kadar yönetim sistemi 11 Nisan darbe nedeniyle şu an geçici dönem Başbakan tarafından yönetilen Cumhuriyet Sudan. Afrika Doğrudan az sonra. Merhaba arkadaşlar, Afrika Doğrudan programımıza hoş geldiniz. Geçen bölümde Fildişi Sahili bitirdik ve bu ülkeyi yeterli bir şekilde incelemeler yaptık Fofana Bey ile. Bugün de acaba hangi ülkedeyiz merak mı ediyorsunuz? Şimdi konuğumuz nereli, Türkiye'de ne yapıyor, onunla tanışacağız. Ondan sonra onun ülkesi hakkında bir sohbet şeklinde yapacağız. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, rica ederim.
Nasılsınız bu arada?
Elhamdülillah, Allah'a şükür. Siz de nasılsınız?
Ben deyim çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım bugün. Acaba hangi ülke hakkında konuşacağız diye.
Bugün çok ilginç bir ülke hakkında konuşacağız inşallah.
Evet. Peki sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Musa.
Hı hı.
Ülkemi şu an söylemeyeceğim. Birazdan sonra anlatacağım ülkemi.
Evet. Aynen. Hı.
Türkiye'de 2018'de geldim. Tıp fakültesi de öğrencisiyim.
Hı. Hangi üniversite okuyorsunuz?
Ben şu an İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde de okuyorum.
Tıp fakültesi.
Tıp fakültesi.
Güzel. Değerli izleyicilerimiz, şimdi acaba nerelisin?
Tahmin edebilirsiniz. Ben Afrika'nın en zengin demeyebilirim.
Evet.
Afrika'nın kalbi o da demeyebilirim. Ama Afrika'nın tam kuzey, güneyi, orta fark etmez de ama
Hı. Tamam. Şimdi şöyle bir düşüncesi başlayabiliriz programımıza. Mesela ben tahmin edebilir miyim?
tahmin edebilirsiniz. Ama siz Afrikalı olduğunuz için de çok kolay olur.
Yalan olmasın. Arkada Sudanlı. İşte bugün Sudan hakkında konuşma yapacağız. Benim fikrim şöyle. Sudan kelimesi duyduğum zaman aklıma ilk gelen şeylerden biri su geliyor. Çünkü Türkçe düşüncesiyle düşünüyorum. Acaba diyorum ki başka dilinin düşüncesiyle düşünme ihtimali olursa acaba aklımıza ne gelebilir?
Açıkçası doğrudur. Çünkü Türkiye'de su, Sudan'dan mutlaka Yani herkes Sudan'dan geliyor da bizim ülkemizde Arapça olarak farklı bir anlam verebilir.
Evet.
Yani baktığımız kadarıyla Sudan Arapça dilinde Sudan siyah renginin çoğunu, yani siyah rengi olanların ülkesi diye tanım olabilir Arapçada.
Hı hı. Hı.
Bildiklerim kadarıyla Sudan kelimesi tarihte sadece şu an bildiğimiz kadarıyla Sudan değil, tam Kızıldeniz'den Senegal'e kadar ortadaki olan bölgeye Sudan denir.
Evet. Hı. Hı hı. Yani tam bu bölge Sudan ismiyle isimlendirilmiş.
Tam bu bölge. Aynen. Çünkü siyah rengi olanlar.
Hı. Evet.
Onun olduğu için de Sudan ismi verdiler.
Hı. Peki Sudan ülkeniz eğer bir sömürge altında geçmişse kimlerden bağımsızlığını kazandınız ve ne zaman ve bu bağımsız kazanma mücadelesinde önde gelen çok önemli şahsiyetlerden bahsedebilir misiniz?
Ha, mutlaka. Şu an ilk olarak öyle başlayayım.
Evet.
İslam fetihlerinden sonra Sudan tam olarak Müslüman bir ülkeye geçti. Hristiyanları da var, Müslümanları da var, putları ibadet edenleri de var. Ama genel olarak öyle diyebilirim. 1821'de 1885'e kadar öyle bir Osmanlı sömürge altında kaldık.
Hı hı. Hı
Kahramanımız Muhammed Ahmed el Mehdi bize bir özgürlük aldı.
hı. Hı
Son başev var ya, ismine tam olarak şu an aklıma gelmiyor ama o son başa
hı. Hı hı. Gardon Paşa.
Gardun Başa, aynen.
Aha.
Siz iyisiniz ya, maşallah tarihiniz benden daha iyidir.
Ya tarihi biraz ilgileniyorum.
<laughs> Aynen.
Evet.
Gardun Başa son başa zaten bizde. Onun hükmü alarak, onun altında bütün devletimizin yönetimleri alarak özgürlüğümüzü aldık.
Hı. Hı hı. Yani Osmanlı Devleti'nde ayrılmış Sudan bir bağımsız bir şekilde.
Yani bu birinci. Aynen. Aynen. Ondan sonra 1899'da İngiltere'nin sömürge altında yeniden kaldık.
Hı.
Onu biraz sürdü ve gerçekten bize çok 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 üzgün bir dönemdir.
Hı hı.
Çünkü bütün servetlerimizi de kullanmayarak bir zaman süreci altında kaldık.
Hı. Evet.
Ve tam olarak İsmail el-Azheri 1800 1090 1000, tam olarak şu an tarihimde de biraz kötü de.
Yazabiliriz ekranda.
<laughs> Tamam.
Yani evet.
1900 aynen 56'da istiklalimizi yeniden aldık.
Hı. Hı.
Özgürlüğümüzü yeniden aldık.
Hı.
O zamandan beri istiklal bayrağımızı o günlerde kutluyoruz zaten.
Hı.
Aynen o kadar.
Peki Sudan dünya haritasına gözlerimizi atarsak hangi yerde bulabiliriz?
Mesela bir Türk arkadaşınız sana sorsa nerelisin?
Gerçekten
Sudanlıyım. Peki Sudan nereli? Veya Sudan nerede? Yani dünya haritasında.
Sudan, Sudan. Sudan mutlaka Afrika'da oluyor.
Evet. Yani birinci nokta Afrika kıtasında bulunuyor.
Afrika mutlaka.
Evet.
Mutlaka Afrika kıtasında geleceksin.
Hı
Ondan sonra Kuzey Doğu bakman lazım.
hı.
Mutlaka Mısır'ın altında diyelim de Mısır'ın güneyinde olacak.
Hı hı. Hı hı.
Onun tam doğumunda Eritrea ve Etiyopya kalacak.
Hı
Onun güneyinde
hı.
Çad ve Libya olacak.
Hı hı.
Ve tam olarak nerede olacaksın? Mutlaka Sudan'da olacaksın inşallah.
Hı.
Aynen.
Peki bu komşularınız ülkeler arasında ilişkiler nasıl?
İlişkilerimiz şu an en yakın ülkelere nasıl diyebilirim? Güney Sudan. Çünkü Güney Sudan zaten Sudan'dan ayrıldığı için de hala biz aynı ülkedeyiz gibi.
Evet. Hı hı.
Yani sadece siyasi olarak ayrıldık ama hala kardeşleriz.
Hı hı. Evet.
Yani hala aramızda kan var.
O arkadaşlık ve uhuvvet var yani. Devam ediyor.
Hala kalıyor. Aynen.
Hı.
Ondan sonra Etiyopya ve Mısır geliyor. Çünkü aynı nehiri de bir aynen aynı nehri de paylaşıyoruz.
Hı, evet. Hı hı.
Nil Nehri, dünyanın en uzun nehri ve en temiz suyu olan nehri.
Evet.
Çatıda ile çok yakın bir ilişkilerimiz var. Mesela benim kabilem zaten tam olarak Çad ve Sudan'ın ortasında yerleşiyor.
Hı.
Başka ülkelerde o kadar ilişkilerimiz olmuyor da önce de Kenya var ama şu an Güney Sudan ayrıldığı için aramızda kaldı.
Hı. Evet. Doğru.
Aynen o kadar.
Peki Nil Nehri bahsettiniz. Acaba Nil Nehri suları nereden alıyor ve nasıl akıyor?
Şu an Nil Nehri'ye geldiğimiz zaman da iki tane kaynağı var.
Evet.
Birincisi Tana. O Tana'daki şeyde oluyor.
Tana Gölü.
Aynen Tana Gölü Etiyopya'da oluyor.
Etiyopya'da. Hı hı.
Ondan sonra Victoria Gölü de.
Hı hı.
O da Tanzanya Uganda arasında bir göl.
Evet. Tanzanya ve Uganda ve Kenya. Üç tane devlet arasında, evet.
Aynen ve Kenya aynen. Üç devletin arasında oluyor.
Hı.
Tam olarak gelip bu iki nehrin Sudan'da birleşiyor ve Nil Nehri veriyor. Yani önceki Tana'daki olanı
Hı hı.
biz İngilizce olarak Blue Nile diyoruz da mavi, aynen mavi nehir ve White Nile, yani ikisinde de beyaz nehir ve mavi nehir ikisi de birleşerek bir nehir veriyor.
Blue Nile. Mavi Nehir. Hı hı. Hı hı. Hı.
Hangisi? Nil'e nehriye veriyor.
Nil Nehri.
Nil nehriye tam Mısır'a geçerek sona kadar gider.
Evet. Çok güzel bir şey. Şaka olarak eğer mesela Tanzanya, Uganda ve Kenya anlaşılırsa acaba bir kapatıyoruz.
Aha.
Şimdi Nil Nehri su nereden alacak?
<laughs> Çok güzel bir şaka da ama gerçek yapmayınız. <laughs> Çok etkileyecek. Yani açıkçası Şu an zaten barajlar çok olduğu için de Nil Nehri'nin suyu azalıyor.
Yani.
Yani her gün bakıyoruz her ülke yeni bir barajı yapmayı istiyor. Yani bu gerçekten Nil Nehri'nin nisbeti de azalıyor.
Çok, evet.
Çok çok yani yatırım yapanları, tarım yapanları da anlayabilir bu işi.
Doğru. Hı hı.
Yani mesela Etiyopya'da şu an yeni bir barajı yapmak istediler. Mısırlılar mutlaka bu arada geldiler, diyor ki yok öyle bir şey olmaz. Çünkü siz yaparsanız bize çok az gelir. Yani barajımız da bile elektrik üretmez anlamında.
Hı. Ya, evet. Ve bildiğim kadarıyla Sudan en önemli su kaynaklardan biri Nil Nehri dediğimiz gibi. Ondan sonra doğu tarafında bir deniz var diye biliyorum.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen. Doğuda şu an Kızıldeniz var.
Hı, Kızıldeniz.
Kızıldeniz.
Evet.
Aynen Kızıldeniz'i. Gerçekten bizim suyun en önemli kaynağından birisi zaten Nil Nehri. Yani Nil Nehri olmazsa biz ölürüz.
Evet.
<laughs> Ama gerçekten mutlaka temiz su, filtreye bile gerek yok.
Tarımda zor geçiyor. Hı hı.
Hemen alırsın, içebilirsin.
Hı hı.
Bu birisi. Tarımları en önemli su kaynaklarından birisi. Yani yağmur da gelir de ama Nil Nehri gibi değil.
Evet.
Nil Nehri her gün.
Doğaüstü. Hı hı.
Yani her gün bir kaynağın varsa yılda 4 ay içinde de beklemezsin.
Kurumuyor. Hepsi bütün mevsimler akıyor.
Aynen kurumuyor. Hep akıyor. Yani elhamdülillah Allah'tan şükür Nil Nehrimiz vardır.
Evet. Elhamdülillah.
Ya.
Peki Sudan başkenti hangisi? Ve ilgi çeken diğer başka şehirler?
Tamam. Şu an Sudan'ın başkenti Hartum bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Hartum 3 şehirden ya da içeride bile 3 üçgen şeklinde bir şehirler var. Zaten büyük bir şehir ama içinde küçük küçük iller var.
Hı.
Hartum, Bahri ve Omdurman.
Hı.
Sudan'ın yani en meşhur şehirlerinden birisi de şehir demeyeyim de bizde iklim olarak geçebilir. Yani mesela kuzey iklimlerinde Savakina bulabilirsin.
Bölge bölge olarak mı ayrılıyor?
Aynen. Bölge bölge, iklim iklim olarak bölüyor.
Hı hı.
Yani mesela dediğim gibi kuzeye gidersen, kuzey iklime gidersen orada Savakin var. Orada çok güzel, aynen Savakin adası da var, Savakin şehri de var.
Savakin Adası. Hı.
Red Sea, Kızıldeniz'in şehirleri de var.
Hı hı.
Orada dediğim gibi Savakin'de en büyük ya da en büyük demeyeyim de en çok piramitleri var. En eski piramitler diyebilirsin. Darfur'a gelirsin orada Marra Dağısı.
Hı hı.
O maşallah yani şu an babam oradaydı.
Hı hı.
Fotoğraflar bana gönderdi, ben de inanmadım.
Eh.
Dedim ben de gelip inşallah bir gün size ziyaret edeceğim.
Hı hı. Evet.
Sizinle de tarım yapacağım birlikte inşallah.
Nil nehrinin şehirleri, orada iklimi de çok balıktan yani çok zengin olduğunu biliyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Eskiden Güney Sudan ile de bir nasıl söyleyeyim yani ayrılmadan önce Güney Sudan'ı yani orada doğal nasıl söyleyeyim doğal ormanları var.
Hı hı.
Orada yeşil doğal yeşil aynı yeşillik çok ilerlemiş bir şekilde.
Yeşillik, doğal yaşam çok zengin bir bölge.
Yani aynen. Yani 24 saat yağmur yağıyor.
Maşallah.
Yani onu düşünürsen bile ne kadar çeşitli meyveler olacak. Yani orada yeşillik her yerde de bulamazsın.
Hı hı. Zaten harita bakarsak da bile anlıyoruz yani.
Aynen.
Bakıyorsun böyle Sudan'ın yukarı tarafından biraz çölülük falan var. Ama aşağı inerken böyle yeşillik, yeşillik bol bol.
Aynen. Aynen. O noktaya gelmek istediğimde ilk olarak Sudan kuzeyin tarafı tam dünyanın en büyük Sahara'dan en büyük çölü olarak bir bölgesi vardır.
Hı hı
Kuzeyden güneye doğru ilerlediği zaman yeşilliğe başlıyor.
hı hı.
Yani ilk başta kuzey tam Mısır ile sınırları ya da birleştirdiği sınırları ile orada çöl olarak diyebiliriz de ondan sonra aşağıya inerek ya da güneye doğru gelerek yeşilliğe başlıyor.
Evet. Hı hı.
Yani Güney Sudan'a ulaşana kadar tam yeşil oluyor.
Evet. Evet. Doğru.
Aynen.
Peki Sudan'ın yüz ölçümü kaç ve nüfus acaba kalabalık bir ülke mi olarak düşünmek istiyoruz?
Şu an Sudan son anketlerimize göre 2018'de 41 milyon bir nüfusu vardır.
Hı hı
Mesafe olarak nasıl diyebilirim? 1 milyon nokta 886 milyon kilometresi var.
hı hı
Bunu hesaplamak istersek ayrılmadan önce 2 milyon kilometrede daha fazlası olabilir.
hı hı hı
Yani aldıktan sonra mutlaka bir azalma oldu da ama o kadar etkilemedi.
hı. Evet.
Yani Sudan önce ayrılmadan önce Afrika'nın en büyük ülkesi.
Hı hı.
Şu an üçüncü olduk.
Evet.
Ama gerçekten gerçekten çoğu Sudan mesahası biz kullanmıyoruz. Yani tarımı olabilir ama az yerlerde de kullanarak bile Sudan Afrika'nın en zengin diyebilirim de onu da ben mesuliyet bende hayvansalın en zengin ülkeleridir.
Hı hı. Hı. Evet. Evet.
Yani hayvancılık konusunda ve hayvan üretimleri de en zengin ülke Afrika'da.
Hayvancılık konusunda
En zengin, aynen birincisi diyebilirim.
birincisi. Peki, çok güzel. Yani çok önemli bilgiler veriyorsunuz maşallah. Yani hayvancılık konusunda bayağı başarılı bir ülke.
Aa, aynen. Çok başarılı bir ülke.
Evet.
Peki Sudan nüfusu acaba sizde kabileler var mı? Hangi etnik gruplardan oluşuyor ve bu kabileler arasında ve aralarında hangi dilleriyle iletişim geçiyorlar?
Hı hı.
Resmi dili var mı? Hangisi?
Hı hı. Güzel sorular. Buradan başlayayım. Sudan'ın resmi dillerinden başlayayım.
Hmm.
Sudan resmi olarak iki dil kullanıyor ama çoğunu olarak Arapça konuşuyor.
Hmm.
Yani yollarda, evlerde, çocuklarda da mutlaka Arapça konuşabilirler de.
Evet.
Yan olarak kabile dilleri var ve İngilizce. Şu an İngilizce okullarda, işlerde oluyor İngilizce olarak.
Hmm. Hmm.
Yollarda Arapça bulacaksın.
Hmm.
Ama şehrine gittiğin zaman, köylere gittiğin zaman, iklimine gittiğin zaman mutlaka yerliler dilleri var, kabile dilleri var.
Hmm.
Bildiklerimi kadarıyla Sudan'ın 400 kabileden fazla kabileleri var.
400 ve fazla.
400 kabile ve fazla.
Maşallah.
Gerçekten. Çoğu insanlar inanmıyor. Sudanlılar bile bazen inanmıyor.
<laughs>
Ama tam benim olduğum şehirde 200 çıktı.
200.
200 çıktı.
Sadece sizin şehrinizde.
Sadece. Şehrim demeyeyim de iklimim. Çünkü her iklimde 5-4 şehir olabilir.
Ha, iklim. Hmm. Yani iklim bölge ve iklimin içinde şehirler var.
Yani bölge, şehirler oluyor. Aynen. Yani şu an ona bakarsın 400'den fazla.
Hmm.
Diller 100 dilden fazla.
Hmm.
Kabile dili ama. Yani şu an uluslararası bir dil olmayabilir de herkes konuşmayabilir ama dil sonunda.
Evet.
Yazı var ve konuşuyoruz.
Evet. Şimdi malum yani Sudan'daki durumlar devri oldu, yani darbe oldu.
Hı hı.
Ömer el-Başir'e karşı. Acaba ben soruyorum ve bazı izleyicilerimiz de sorabilirler. Şimdi Sudan'da yönetim sistemi nasıl devam ediyor? Önce nasıldı ve şimdi nasıl?
Tamam. Biz istiklalimizi aldıktan sonra gerçekten Sudan zor durumlara geçti. Yeniden özgürlüğü mü demeyeyim de zalim devletlerinden devrim geçerek yeniden nasıl söyleyeyim demokrasi bir şekilde döndü.
Hmm.
Yeniden başka bir devlete geldi. Öyle devrim devrim gelerek sonu diktatörümüz vardı.
Hı hı.
İsmini Muhammed Ahmet Hasan el-Beşir.
Hı hı.
2018'de son devremiz.
Hı hı.
Gerçekten orada çok nefis verdik, çok şehide verdik. Ama elhamdülillah iyi bir şekilde demokrasi bir ülkeye olduk. Şu an bir geçici bir devletimiz var. Başbakanımız Muhammed Abdallah Hamdük.
Hı
Gerçekten bu devrimde Gerçekten çok iyi bir kardeşliğin anlamını anladık.
hı.
Yani herkes tek bir sesiyle biz bu adamı istemiyoruz diye kalktık, yollara çıktık, haklarımızı aldık diye.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ondan önce gerçekten ayrımları çok, haksızlığı çok, mazlumlar çok.
Hmm.
Yani sen düşünebilirsin bunu. Bir gün adam sana gelir normal işlerde, belki devlette.
Hmm. Hmm.
Diyor ki sen muaf oldun artık.
Muaf oldun.
Aynen.
Yani
Yani işten seni çıkaracağız.
artık çalışmayacaksın.
Artık çalışmayacaksın. Soracaksın niye?
Hı
Diyor ki üstten bir emir geldi. Üstten öyle bir kural var.
hı.
Soruyorsun kim yaptı kim yaptı. Sana hiç kimse haber vermeden seni işten çıkarabilirler.
Hı hı.
Çok öyle olaylar var. Ve başkası da var.
Hı
Üstteki adamlar ya da müdürler diyelim, yönetmenler diyelim.
hı. Evet.
Tam gerçek olmayan insanların parası yiyipler.
Hı hı.
Yiyorlar. Yani nasıl? Bugün ben diyeceğim ki ben müdürüm.
Hı.
Bu kurumda 15 kişi var. Gerçekte sadece 15 kişi çalışıyor.
15 kişi çalışıyor.
Sadece 10 kişi çalışıyor. Ben 5 kişinin parası alıyorum.
He, 5 kişinin maaşları alıyor ama alacak kimse yok, onun cebine koyuyor.
Alıyor. Aynen.
Hmm.
Yani öyle çok zulümler vardı. Ondan daha fazla var.
Hmm.
Ama şu an aklıma ilk gelenleri o.
Hmm.
Çünkü ben doğru olarak onu da yaşadım. Ya üniversitelerde var, okullarda da vardı ama onlara da şu an o kadar önemli değil de.
Hmm.
En önemli onlardan biri.
Hmm.
Yani bir kişinin tam maaşı kesiyorsun, rızkı kesiyorsun gibisin.
Hmm. Hmm.
Yani gerçekten en büyük zulümlerinden birisi ve son zamanlarda yakıt olmadı, su yok diyebilirim de su var da nehri de görüyoruz ama evlere de ulaştıramıyorlar.
Hmm. Evet. Suları. Hmm.
Yani sıkıntı burada.
Tamam, inşallah ileride Sudan çok güzel yerlere gelebilir, umut ediyoruz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
İnşallah.
Şehitlerimizi mekanı cennet olsun.
Allah'ım amin.
Bölümümüzün sonuna gelmeden önce çok önemli bir konuyu girmek istiyorum. İklim. Sudan'da kaç tane mevsim var ve hangi aylarda bulunuyor? Yani mesela Sudan'a gezmek için, yani gitmek istersem hangi dönemde gitmem daha böyle çok güzel eğleneceğim?
Hı hı. Tamam. Sudan şu an bildiklerim kadarıyla Sudan 3 tane mevsimi var.
Hmm.
Yani bütün evrensel olarak 4 mevsim var da bizde 3 var.
Evet.
<laughs> 4-4-4 olarak da bölünüyor. İlk 4'te tam
Hmm.
Kasım ayından
Hı.
Şubat'a kadar o tam kış oluyor.
Hı.
Çok soğuk.
Yağmurlar. Hı hı.
Yağmurlar oluyor. Ondan sonra Mart'tan Temmuz'a kadar.
Hı hı.
Bunu da biraz sıcak. Yani Sudan'a gelmek istersen ben sana tavsiye ederim.
Hı hı. Hı.
Gelecek mevsiminde gelirsin. Hangisi? Yağmur.
Öyle mi?
Aynen. Sonbaharda. Sonbaharda mükemmel oluyor.
Yani Kasım'dan
Yok, Temmuz'de tam Ağustos'tan Ekim'e kadar.
hı hı. Ağustos, Ekim arası.
Ekim arasında.
Gezmek için güzel bir mevsim.
Aynen. Niye?
Evet, tamam.
Her yer yeşil.
Hı hı.
Yağmurlu. Ya, yani bizim yağmurumuz tam Türkiye yağmuru gibi değil.
Hı hı.
Aynen. Yani o kadar soğuk olmayacak.
Sel olmuyor mesela.
Aynen. Sel çoktan olmadı ama 2 yıl önce de oldu.
Hı
Yani arada gelir. O kadar değil.
hı. Tamam.
Ama yani ben de Sudan'da gezmek istersem, ya gezdim de ama yeniden gezmek istersem hep sonbaharda geziyorum.
Hı hı.
Çünkü her yeri yeşil.
Hı
Havalar o kadar sıcak değil. Çünkü bildiklerim kadarıyla Sudan'ın en sıcak ülkelerinden birisi.
hı. Evet. Yani mesela sıcak aylarında en yüksek sıcak derecesi kaça kadar çıkıyor?
Ben bunu yaşadım. 56'ya kadar çıktı.
56'ya kadar. Bayağı yüksek.
Aynen. <laughs> Bayağı yüksek de. Şu an normal olarak 42 30 arasında.
Hı. Evet.
Yani dün ailelerimle de konuştum.
Hı.
Diyor ki dün 43'tü. Ben de şaşırdım dedim ne 43? Yani olmaz o. Yok yok yok, normal, sen hiçbir şey bilmiyorsun yani. Çünkü Türkiye'ye gittiğin için de hava soğuk ya.
Evet. Evet.
Dinliyorsun dedim. Geçmiş olsun size.
Tamam. Mustafa Bey'e çok teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz için.
Rica ederim.
Belki de gelecek bölümde de misafir edebiliriz. Konuğumuz da olabilirsiniz. Çünkü konuşulacak daha bayağı önemli konular var. Mesela ekonomi, ekonomi kaynakları, eğitim konusunda, sağlık, Sudan'da nasıl oluyor? İşte bunları gelecek bölümlerde konuşabiliriz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah konuşacağız. O zamana kadar inşallah görüşeceğiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.